Efendim?
Ali Hande, İlker tutup dava açsa darp edildim diye yuh demem. Burnu kırılmış adamın ya.
Neredesiniz siz? Belki yanınıza uğrarım.
İlker'deyiz işte. Nerede olalım? Sen neredesin? Koray'la konuştun mu?
Yok konuşmadım. Neyse ben sizi ararım sonra.
Tamam, görüşürüz.
İyi. İlker dava açsa kazanır. Okuldan da uzaklaştırma alacaksın.
Babamı yalnız bıraktın. Orada kalmalıydım ben. Babamın yanında kalmalıydım.
Hayatım artık hastanede kalmamızın hiçbir anlamı kalmadı. Sen bizde kalmak ister misiniz?
Hayır. Babamın yanında kalamıyorsam evimde kalacağım ben.
Ah Handeciğim.
Cansu?
Emir'e mi gelmiştin?
Evet.
Lara biz çıkalım artık. Ben Cansu'lara uğrayıp öyle eve geçeceğim. Handeciğim annene selam söyle.
Cansu'nun babasını kaybettik.
Peki o kadın kimdi?
Sanem Hanım, Cansu'nun üvey annesi.
Cansu'nun üvey annesi.
Neyse, ben de çıkayım artık. Görüşürüz.
Cansu'nun üvey annesi.
Deterjan kokuyor işte. Bunların hepsi deterjan kokuyor. Allah kahretsin sizi. Hiçbiri babam kokmuyor bunların. <laughs> Hiçbiri.
Feriha'nın annesi. Sahte annesi. Cansu'nun üvey annesi. Bu ne demek oluyor?
Ne mutlu sana. Artık kimin hayatını kaydırdığını biliyorsun. Umarım Cansu ve annesine çok alışmamıştır. Boşanmaya çok üzülmez.
Boşanamazlar. Babası ölmüş. Koray! Koray! Ne zaman yüzüme bakacaksın? Konuşmak istiyorum.
Konuş.
Ya ben seninle böyle olmak istemiyorum.
Nasıl olmak istiyorsun Hande? Okulda hala arkadaş numarası yapıyoruz. Emir, Feriha, şimdi bir de Cansu'nun annesi çıktı. Hayatında benden başka herkese bu kadar çok yer varken benimle nasıl olmak istiyorsun?
Kendimi ne kadar tuttuğumu biliyorsun. Aptal yalanları bile tesadüfen öğrendim. Bunun hiçbir anlamı yok mu?
Tuttun. Değil mi? Kendini tuttun. Gittin o kadının fotoğraflarını çektin, kocasına yolladın ama kendini tuttun. Ya ben de takdir edeceğime sana kızıyorum değil mi?
Ben senden takdir beklemiyorum. Ama o yalancının arkasında durduğun sürece de benden anlayış bekleme.
Ben senden sadece ve sadece kendi hayatımızı yaşamamızı bekliyorum.
Koray bekle. Ben de babamı çok küçükken kaybettim. Hatırlayıp özlemeyecek kadar. Kocaman bir boşluk. İşte benim babam bu. İçimdeki bir boşluk.
Benim babam da hep meşguldü. Ama oradaydı, biliyordum. Yani çağırdığımda geç de olsa eninde sonunda geleceğini biliyordum. Arkamda biri olduğunu, beni her halimle seven, sevecek tek kişinin o olduğunu biliyordum.
Cansu. Sana ne söylesem boş biliyorum. Baban. Yasını tuttuğun. Hayatında özleyebileceğin kadar yanındaydı. İnan bana bu konuda çok şanslısın.
Çok teşekkür ederim anne. Ya ben şaşırdım aslında. Yani buraya benim için geleceğini tahmin edemezdim.
Bundan sonra daha çok zaman geçirelim. Birçok ortak noktamız var. Farklı da olsa babalarımızın acısı. Emir.
Emir'in daha çok yanımda olacağını sanıyordum.
Sen bilmiyorsun tabii. Emir'in bugünlerde başı biraz dertte. Okuldan bir arkadaşımızın burnunu kırdı.
Niye?
Sence?
Feriha.
<laughs> İşte başka bir ortak nokta daha. Ortak dostlar önemlidir. İnsanların hayatına köprü olurlar. Ama bazen ortak bir düşman hepsinden daha önemlidir. İnsanları birbirine bağlar Cansu.
Selam.
Merhaba. Bir terslik yok değil mi Hande?
Sen böyle etrafıma terslik terslik diye dolanmazsan bir sorun yok.
Ya bu oyunu hazırlarken Koray'ı hesap etmediğini kabul etmek zorundasın. Her gördüğünde yüzüme tuhaf tuhaf bakıyor.
Cansucuğum, Koray'la ilgili söylediklerimi yazıp yatağının başucuna asmam gerekiyor galiba.
Aa, bu ne demek ya?
Birini mi gördün?
Bu adam, ben onu tanıyorum.
Öyle mi? Sen nereden tanıyorsun?
Feriha'nın sevgilisi.
Bir dakika. Feriha Hanım.
Ya onu birkaç defa evine bırakırken gördüm motoruyla.
İlginç. Demek sen bu adamı tanıyorsun.
Yani kim olduğunu biliyorum en azından.
İyi. O zaman daha çok tanıyacaksın. Çünkü burada bize ders veriyor.
Nasıl ya? Süper. Düşünsene. Feriha'nın okulda bir hocayla ilişkisi var. Ya bunu bir öğrenirlerse ne okulu kalır ne bursu.
Peki bundan bizim... Yani senin kazancın ne olacak?
Hande, duymuyorsun galiba beni. Feriha okuldan atılacak diyorum.
Cansucuğum, çok amatörsün. Feriha'yı cezalandırmak için onun yaşadığı apartmanı taşımış Emir'den bahsediyoruz. Feriha bu okuldan giderse Emir bu okulda ne kadar sıklıkla görebiliriz?
Ama
Aması yok. Eğer Feriha'nın sevgilisi ise bu okuldaki herkesten ona daha çok ihtiyacımız var.
Emir'i tahrik etmek için.
İşte şimdi sende potansiyel görüyorum.
Çok iyi geldi. Çok gergin günler geçiriyorum.
Tuzak kurmak seni ne zamandır geriye Hande?
Sus ve masaja devam et. Biliyor musun? Masörü işsiz bırakabilirsin.
Neden hala Feriha'dan nefret ediyorsun?
Yeter ama artık. En yakın arkadaşını kandıran bir yalancıyı korumayı bırak. Benden daha mı önemli? Bizden daha mı önemli?
En yakın arkadaşıma iki kez ihanet ettim zaten Hande. İkisinde de tek derdim seni korumaktı. Üçüncü olmayacak Hande.
Senin derdin ben miyim, Emir mi? Emir'i kıskandığın için bunları yapıyorsun. Hem zaten Emir'le aram eskisi gibi değil. Sen de bunu bile bile üstüme oynuyorsun. Daha ne kadar devam edecek bu?
Devam etmeyecek. Ben artık devam etmeyeceğim Hande.
Nasıl yani? Sırf şüphelendiğin için, bir yalancı için benden ayrılıyor musun?
Sen benden çoktan ayrıldın Hande. Ben sadece uyum sağlıyorum.
Çok pişman olacaksın Koray. Beni kaybettiğine, benden ayrıldığın için çok pişman olacaksın.
Anne siz çıkın, ben bir Sugar'ı gezdireyim.
Tamam ama montun önünü kapat, hava çok soğuk.
Of tamam anne. Aa, ne haber? İyi yakaladın beni. Biz de yeni geldik.
Sana gelmedim canım.
Doğru ya. Artık benden daha popüler biri var bu apartmanda.
<laughs> Emir'e de gelmedim. Cansu'ya geldim.
Samimiyeti ne zaman ilerlettiniz?
Yeni başlattık diyelim. Bu arada gece açılışa geliyorsun değil mi?
Evet geliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Muhteşem ikili.
Ah, hoş geldin.
Merhaba. Ya kuaförüm buralarda. Bir saat sonra randevum var. Seni de götürürüm diye düşündüm. Hatta belki Sanem Hanım bile gelebilir.
Yok ya. Bize zaten kuaför gelecek birazdan.
Çok heyecanlı görünmüyorsun.
Babam yokken her şey o kadar manasız geliyor ki. Ya nasıl dayanacağım? Babamın olmadığı bir yere nasıl adım atacağım bilmiyorum.
Cansu, biz yanındayız. Bunları düşünme. Baban seni görüyor ve mutlu oluyor, böyle düşün.
Elimden geleni yapacağım.
Hoş geldiniz.
Aa, sen evde değil miydin?
Arkadaşın mı vardı? Merhaba, ben Sanem.
Merhaba. Biz sizinle iki kere tanışmıştık. Hande ben. Hatta otelde evlilik yıllarımızı kutlarken ben de doğum günümü kutluyordum. Yanınıza gelip tebrik etmiştim. Hatırladınız mı?
Ha, Feriha'nın şu garsonluk macerası gecesi.
Hatta diğeri de Tülin Atabey'in defilesindeydi. Şimdi hatırladınız mı?
Evet, bir göz aşinalığım var. Memnun oldum Hande.
Ben de. Yani sizi tanıdığıma çok mutlu oldum.
Ben biraz yatıp dinleneceğim. Geceye yorgun başlamamak lazım.
Aa, hasta mısınız? Yani kötü görünüyorsunuz da.
Yorgunum sadece.
<laughs> İyi, tabii. Açılış heyecanı filan. Neyse, akşam görüşürüz.
Günaydın. Dün sesin soluğun kesildi, merak ettim.
Kim o sabahın köründe?
Bir arkadaş bir şey soruyor da.
Hı. Sabah sabah ne merak? Senin bu halin ne? Dün geceden beri suratın asık. Neredeyse kendimi günce gibi hissedeceğim.
Ne günce sende ya. Gittin. Sonra dün gece geldim pat diye ben geldim dedin. Ne dememi bekliyorsun? Sorunlarımızı çözdük dememi bekliyorsun? Ne yapmamı bekliyorsun Hande?
Neyse. Ben duşa giriyorum. Ne yapacağını bilmiyorsan bence aşağı inip bana güzel bir kahvaltı hazırlayabilirsin. Kahvaltı derken bunu kastetmemiştim.
Söyledim işte bir şeyler.
Kimi arıyorsun?
Emre'ye bakacaktık.
Aa. Taşınıyor mu?
Sen yokken neler olmuş değil mi anne?
Merak etme. Ben yetişirim canım her şeye.
Şüphem yok.
Telefonum kapalıyken kaç kere aramışsın sayamadım. Şimdi neden dün gece evine silah zoruyla girmişim gibi davranıyorsun?
Ben artık buna dönmek istemiyorum anne. Tekrar yerimde saymak istemiyorum.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.